Esselamu Aleyküm. Ben Haşim bin Utbe. Kureyş'in Zühreoğullarındanım. Resulullah'ın aziz sahabisi ve İslam'ın büyük kumandanlarından Sa'd bin Ebi Vakkas amcamdır. İlk başlarda babam Utbe ile müşriklerin saflarında yer tuttuk. Şükürler olsun, kalbim Mekke'nin fethinden sonra İslam'ın nuruyla aydınlandı. Bana El Mirkal derler. Yani süratlenen, hızlı koşan. Çünkü ben savaş meydanında düşmana doğru yürümeyi zür sayardım. Ben ölüme ve zafere koşardım. Sancağı elime aldığımda arkamdaki orduyu sürükleyen bir rüzgar olurdum. Yermük Vadisi. O gün Rum ordusu sel gibi üzerimize geliyordu. Bir Bizans oku gözüme saplandı. Acı, imanımın yanında bir hiçti. Sancağı daha sıkı kavradım. Amcam Sa'd bin Ebi Vakkas, Kadisiye'de İslam ordusunun başkomutanıydı. Ancak hastalığı nedeniyle savaşı kaleden yönetmek zorundaydı. Sahadaki eli, gözü ve kılıcı ben oldum. Subhanallah, o ne güzel bir zaferdi. Yıllar geçti. Sonra o acı fitne günleri geldi. Kardeşin kardeşe kılıç çektiği Sıffin Ovası. Ali bin Ebi Talib'in ordusunda ön saflarda yer aldım. Bu savaşta kumandanlık yaptım ve askerlerimi cesaretle sevk ettim. Sıffin'de şehadet şerbetini içtim. Allah bizleri affı ve sadakatiyle yüceltsin.